Büyük mucizeler var mı? Var. Binlerce kardeşlerimize bunu paylaşıyor muyuz? Paylaşıyoruz. Ama şimdi bakın daha hiçbir şey anlatmadan bütün yayınları kapattılar. Ben size söylemiştim. Yani buna sahip çıkmalısınız ve ilgilenmelisiniz benim güzel kardeşlerim. Yani sizler en güzel şekilde buna sahip çıktığınızda halk insanın arkasına durduğunda kimse bir şey yapamıyor. Bundan çekiniyorlar. Sizler geri durmayın. Sizin için bir şey var. Biz zaten yaşadık. Biz zaten yapıyoruz. Biz zaten ne istiyorsak Allah Celle bize veriyor. Hamdolsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani sizler bunu yaşayın. Sadece bir hastalığınızın geçmesi için değil. Sadece bir gönlünüzün istediği şeyler, para ya da araba, ev, araba bir şeyler bunlar için değil. Yani ahiretinizi kurtarmak için ve yakında kaçacak, nereye kaçacaksın dünya üzerinde büyük olaylar olduğunda, savaşlar olduğunda tek tek nereye gitmeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor. Tek tek siz bundan haber alacaksınız benim güzel kardeşlerim. Sizin için çok önemli. Dünyada rahat edebilmeniz için, oluşanınızın hepsini rahat edebilmesi için, ahirette kazanabilmeniz için. Sonra zaten biz sizinle irtibat kurmaya başladığımızda her şeyi anlayacaksınız, anlatacağız ve konuşacağız Allah'ın izniyle. Tek tek mesajlarınıza, yorumlarınıza bakıyorum.